<laughs> Hazır mısın? Açıyorum. Tadam. Hadi bakalım şimdi kekimizi de keselim. Bir daha mı yapayım? Peki bu sefer balık yapalım. Hem de mavi bir balık olsun. Hey! Hey! Ha? Sen de duydun mu bebeğim? Merhaba. Aha. Bu bir Pinypon deniz kızı. Benim küçük sarayımı kurmamda bana yardım eder misin? Elbette yardım ederiz küçük deniz kızı. Peki nerede? İşte burada. Hop. Hmm, peki. Wow. Burada bir sürü parça var. Sanırım bu parça... Heh, işte buraya. Şuna bakın. Ne kadar güzel bir kapı. Kaydırağı da var. Bu da deniz kızının tahtı. <laughs> Şuna bakın, balıklar yüzüyor. Sanırım bu parça da buraya değil, hah, buraya gelecek. Bu yosunlarla harika bir perde oldu. Peki buraya hangi parça gelecek? <laughs> Sen mi aldın? Oo, şu istiridyenin güzelliğine bakın. Acaba içinde ne var?
Şu süslere bakın. Bunlar harika. Yengeç, kalp, istiridye. Peki bunlarla ne yapacağız? <laughs> O süslerle şatomu süsleyeceğiz. İşte böyle. Hı, tamamdır. Yosunlar bitti. İstiridyeyi de süsleyelim. Balık, salyangoz ve çiçek. Sen bir deniz kızı olduğun için bir deniz yıldızı da buraya yakışır. <laughs> Çok teşekkür ederim. Benim de size bir sürprizim var. Hmm. Nereye gitti şimdi o? Sürprizime. <gasps> Şuna bakın. Bebeğim için harika bir elbise. Kelebekli bir taç. Ve kelebekli babetler. Bunlar çok şirin. Hop. <laughs> Geldim. Önce oyun oynayalım. Hop hop hop. <laughs> Hmm. Küçük deniz kızının bu kelebekli asayı seçmesinin nedeni buymuş. Hadi bakalım. Güzelce kurulanıp elbisemizi giyelim. Hı. Tacını da taktık. İnanılmaz yakıştı. Küçük deniz kızı, bu harika sürprizin için sana çok teşekkür ederiz. Hiç önemli değil. Asıl ben size teşekkür ederim. Sarayımı kurmama yardım ettiniz. <laughs> Biz biraz daha oynayıp sonra öğlen olmadan eve gideceğiz. Hoşça kalın. En son nerede kalmıştım? Hah. Mavi bir balık yapıyordum. Tada! Hadi balığımızı şimdi de pişirelim.